Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alp Navruz'dan herkese günaydın mesajı ile geldim arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun yeni ve yepyeni muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler için hazırladığımız bu rengarenk videolardan memnun kaldıysanız kanalımızı ve videolarımızı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmadıysanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.